Herkese selam. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni bir yama geldi ve oyundaki karakterlerden üç yüz otuzlar. Eskinin nostaljisi. Canları ve gücü düşürüldü. Hmm, ve şu anda hangisi daha güçlü, yani hangi karakteri kullanmamız gerekiyor, onun üzerine bir video çekeceğim. Yani deneyeceğiz hangisi daha güçlü olduğuna dair. Bunu da arkadaşımla Mate ile yapacağız. Önce odaya girelim. Bakalım kaç yiyor. Yani zaten kafadan şu an hepsi tek yiyor. Body'yi de göreceğiz. Sesi kısalım ya. Ne çok bile yani <laughs> şu an. Gel. Öncelikle şöyle gövdeye atış edeceğim. Bir. Oha. on yiyor. Bir de ayak kısmına deniyoruz. Yani şuraya bacak diyelim. Mermi içinden geçti. Gerçekten bu oyun bozuk ya. Arkadaşlar bacaklardan altı yok. Body'den on yiyor. Bu kadar. Bakayım. Benim şey kullanılmamış ya. Tamam. Tekrar deneyeyim. Bir saniye. Bir de şu kısmı deneyeyim hatta. Ha, bacak ve ayak kısmı altı yiyor. Gövdeden on yiyor. Yani şu an o üç yüz otuzlar benim en sevdiğim karakterler.
Three, two, one.
Çöp olmuş durumda arkadaşlar. Çok kolay ölecek ya. Maalesef. Bu arada arkadaşlar yani benim hesapta S G seti tam. Dövmelerin hepsi. Gel buraya. Düştün ya. Can düşmüş olabilir. iki yüz kırk. Hı, şapkadan dolayı iki yüz kırk güzel. Arkadaşlar önce gövde deniyorum. sekiz yiyor. Yani ateş iki mermi daha fazla. Bir de bacak kısmına deneyelim. Bacaklar da beş yiyor. Bu da bir mermi daha eksik. Yani çok kötü değil ama ateş barut kadar da iyi değil. Kısacası işin özü o. Sırada askeri Marion var.
Bakalım. O kaç yiyecek? Gövdeden deniyorum. Arkadaşlar benim kart üç yüz on beş şu andaki. dört seviye yani. sekiz body yiyor. Dediğim gibi yani ateş barut daha güçlü. Bir de alt kısmı deneyelim, bacakları. altı yiyor. sekize altı. Yani üç yüz otuzun, e, nostaljisiyle iki yüz otuz nostalji diyelim. E, onunla bu aynılar hemen hemen. Ateş barut bir tık daha fark ediyor. Şimdi üç yüz otuz olarak kalan karakteri kullanacağız. Onun canıyla oynamadılar diye düşünüyorum ya. Bakalım kaç hala. Aynen. Hala üç yüz otuz. Önce body. Yani üst taraf. sekiz. Askeriyle aynı arkadaşlar. Ve bacak kısmına geçiyoruz şimdi. Bacakta yedi. Sağlam bir karakter ya. Bence şu an bu üç yüz otuzlar az da bezel kullanılabilir. Hatta Marion'dan bir tık. Yani bunlar daha hızlı diye biliyorum ben. Bakalım Şahin kaç yiyecek. Bu Şahin, e, yıkımcıların sevdiği bir karakter arkadaşlar. Çok güçlü. Ya Leona'm olsa onunla deneyecektim ama o da yok maalesef. Leona da çok güçlü. Tek taklaya ölmediğini biliyorum. Kaç? sekiz vuruşuyor. Ya hemen hemen aynılar. Çok güçlü yani. Hızlı bir karakter. Artı hızlı resliyor. Ama mermiyi de çekiyor, yalan yok. yedi. Çok yakınlar ya. Ateş barut hariç fark eden bir karakter yok. Barut'u şimdi buglayacağız. Bakalım kaç yiyecek. Evet arkadaşlar, sırada buglu barut var. Yani dört seviye Marina buglandı. Bakalım o kaç yiyecek.
Bir iki mermi falan fark atmasını bekliyorum. Deneyelim. üç yüz on beş can. Aynen. on bir vuruş arkadaşlar. Bir mermi fark atıyor. Yani buklandığı zaman. Ya şu an sanırım en güçlü Neon ve Barut. Ama Neon'da deneyeceğiz tabii. Denemeden fikir vermemek lazım. Bir. altı. Hı hı. Arkadaşlar sırada Neon karakteri var. Aynen iki yüz doksan beş can. Şu anki dört seviye düz dört. Master değil. Evet. yedi body yiyor. Ateş barut daha güçlü arkadaşlar. Bu karakterin ateş baruttan, yani benim kafa yapıma uygun olarak şu şekilde söyleyebilirim. Daha iyi olmasının nedeni, evet bu body olarak, yani vücut olarak çok daha hızlı ölebilir. Ama şu karakterin bir fiziğine bakabilir misiniz? Bir de ateş baruta bakın. Buna mermi denk, denk getirmek oldukça zor ve çok kolay kamufle oluyor. Altıda body. Ne şey, bacak kısmından yiyor. Çok ince bir yapısı var. Çok zor mermi denk geliyor. Yani aşırı zor. Yani şu karanlık bir map'te bunu kolay kolay öldüremezsiniz. Bayağı neyse. sekiz yiyor. Yani iki mermi daha farklı. O kadar. Sırada arkadaşlar son karakterimiz var. O da Rainer Bane. yedi vuruş yiyor. Yani bu da kesinlikle kullanılabilir. Savunması da oldukça güçlü bir karakter. Bacakları güçlü değilmiş. beş vuruş yazıyor. Yani netice olarak Ateş Barut bir numara arkadaşlar. Sonrası istediğiniz karakteri kullanın. Neon kullanacaksanız dediğim gibi kam- güzel kamufle oluyor ve yapı olarak çok ince bir karakter. Buna kolay kolay mermi denk gelmez. Ki askeri kullanan, e, askeri oynayan oyuncuların genelde favori karakteri budur arkadaşlar.
Ama yani Marion da kullanabilirsiniz. Rainer Bey de kullanabilirsiniz. Şahin Kartal da kullanabilirsiniz. Keyfinize göre. <laughs> Ben size bu şekilde özetledim yani durumu. Evet arkadaşlar, videomuz şu an için bu. Bu kadardı. Kimi kullanıp kullanmayacağınız size kalmış. Yani artık etrafta bol bol ateş barut görebilirsiniz. <laughs> Ateş ve barut dolacak gibi duruyor. Hoşçakalın. Bu arada Mateus, teşekkür ederim yardımların için. <laughs> Videoya renk kattın arkadaşım. Sağ ol.